Sevgili kardeşlerim, burada anlayamadığınız bir nokta var. Bakın, Sırbistan vatandaşlık için çok kritik bir bölge. Yani ne demek istiyorum? Sırbistan vatandaşlık yolunu açık tutuyor. Şimdi videoda detaylı olarak bilgi vereceğim ama sizlerden ricam. Normalde ben bunu videonun sonunda söylüyorum ama bu sefer videonun başında söylemek istiyorum. Bu videoları önünüze getirmemdeki ana motivasyon kaynağı beğen-, beğenileriniz, takipleriniz. O yüzden beni takip etmeyen kardeşlerim, takip ederse minnettar kalırım. Ee, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü bakın, Sırbistan'da, Balkanlar'da, buranın neresi olursa olsun her yerde size doğru bilgileri doğru şekilde, size yararlı olacak şekilde anlatmaya çalışıyorum. O yüzden sizler de ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları beğenip beni takip etmeyen kardeşlerim varsa takip ederse minnettar kalırım. Video ile alakalı sorularınız da olursa özelden yazın. Herkese yanıt veriyorum. Yanıt vermediğim hiç kimse yok yani. Size onun garantisini verebilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa sorarsınız. Şimdi sevgili dostlarım, videonun başında ne dedim? Sırbistan'da vatandaşlık yolu açık. Bu ne demek? Şimdi Sırbistan benim dünyayı araştırmalarım neticesinde, yani birçok ülkeyi gezmelerim neticesinde, zaten eski videolarımı izleyin. Amerika videolarını, Dubai videolarını, Karadağ videolarını tamamını görebilirsiniz. Zaten yaklaşık üç ayda Sırbistan'da video atmaya devam ediyorum. Şimdi Sırbistan dünyanın en kolay oturum veren ülkesi. Sırbistan'da çok kolay şekilde oturum alıp üç yıllık oturumunuzu burada kolay şekilde alıp artık Avrupa'ya açılan kapı olan Sırbistan'da oturumunuz olabilir. Sırbistan'ın komşuları Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Hırvatistan, bunların hepsi Avrupa Birliği'nde arkadaşlar. Yani Sırbistan'da oturum aldığınızda artık Avrupalı oluyorsunuz. Bakın, Avrupa Birliği'nde oluyorsunuz demiyorum. Avrupalı oluyorsunuz. Bura Avrupa'ya açılan bir kapı. Şimdi oturum nasıl alınıyor? Çok basit şekilde anlatacağım. Sizlerin de anlayacağı şekilde anlatacağım. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan çekinmeyin. Şimdi arkadaşlar, burada öncelikle oturum alabilmeniz için şirket açmanız gerekiyor. Şirketi açtığınızda bir dükkan açmak zorunda değilsiniz. Yani şirketi açtınız, dükkan zorunluluğunuz yok. Şirketinizi açtınız. Şirketiniz on gün içerisinde aktif oluyor. Aktif olduktan sonra şirket açılış evrağınız, diplomanız, resminizle birlikte oturuma başvuruyorsunuz. Buradaki bütün işlemlerinizde ben yardım edeceğim. Ben buradayım arkadaşlar, Sırbistan'dayım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Bütün süreçte yanınızda olacağım. Oturuma başvurdunuz. Ortalama yirmi gün onayınız var. Hatta bugün e, Mahir abinin oturum onayını aldık. yirmi gün içerisinde oturumunuz onaylandıktan sonra parmak izi resim verip yedi gün içerisinde de üç yıllık oturum kartınızı alıyorsunuz. Bunların hepsi totalde iki bin euroya mal oluyor. Yani yıllığı altı yüz euroya denk geliyor. Yani yirmi beş bin lira para arkadaşlar. yirmi beş bin liraya Balkanlarda, Balkanların en büyük ülkesi olan Sırbistan'da oturumunuz oluyor arkadaşlar.
Şimdi buraya kadar tamam değil mi? iki bin euroyu aldınız. Yılı yirmi beş bin liraya denk geliyor. Size şunun garantisini veriyorum arkadaşlar. üç yıllık oturumunuzu aldığınızda, elinize kimlik kartı geçtiğinizde, yurt dışına çıktığınızda hiçbir şekilde artık yurt dışı harç pulu ödemiyorsunuz. Şu anda bin iki yüz elli lira. Yani üç yıl içerisinde yirmi kere yurt dışına çıksanız zaten kaç para yapıyor abi? Ee, yirmi yani otuz bin liraya yakın para yapıyor. Zaten otomatik olarak neredeyse oturum e, bedelinizin yarısı e, harç pulundan çıkmış oluyor. Çünkü yurt dışı oturum kartınız varsa artık arkadaşlar sizin harç pulu ödemenize gerek yok. Ayrıca elinizde kimlik kartı olduğunda Türkiye'deki bütün alışverişlerinizden, anlaşmalı bütün alışverişlerden tax free alıyorsunuz. Vergi iadesi alıyorsunuz. Bu ne demek? Gittiniz Boyner'e otuz bin liralık alışveriş yaptınız. Boyner'in tax free ile anlaşması yüzde onsa üç bin lira size geri ödüyorlar. Yani üç yıl içerisinde elli altmış bin lira en az para kazanabilirsiniz. Çevrenizdeki arkadaşlarınızın yapmış olduğu alışverişlerde de kimlik kartınızı girerlerse onlardan da tax free alabiliyorsunuz. Yani bunu ticarete döküp para kazanabilirsiniz. Ayrıca yüz seksen beş gün yurt dışında kaldığınızda ülkenize araba götürebiliyorsunuz. Çok kolay şekilde, çok basit şekilde bir hafta içerisinde Schengen vizesi alabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de biliyorsunuz ki Schengenler kapalı ama burada oturumuz kart, oturum kartınız varsa e, bir hafta içerisinde, on gün içerisinde çok kolay şekilde Schengen vizesi alıp Avrupa'ya gidebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bakın, burası da çok önemli. Buradaki yapacağınız bütün sigorta ödemeleri, bütün sigorta ödemeleri Türkiye'de geçerli. Bu ne demek? Türkiye'de bir yıl ödediniz, burada bir yıl ödediniz. Bir yılı toplam iki yıl olarak arkadaşlar Türkiye'de saydırabiliyorsunuz. Yani bu çok büyük bir avantaj. O yüzden Sırbistan nerede olduğunu bilmeyen kardeşlerim için de şöyle söyleyeyim. Bulgar kapısından çıktınız, bizim arkası Bulgaristan, arkası Macaristan, arkası Avusturya, arkası e, Almanya. Yani net olarak size şunu söyleyebilirim. Burada alacağınız oturum ailenizin, çocuğunuzun geleceği için çok önemli. Özellikle ve özellikle her videomda şunu söylüyorum. Durumu olan kardeşlerim, bakın durumu olan kardeşlerim, buradan kesinlikle ve kesinlikle maddi durumu iyi olan kardeşlerim, buradan kesinlikle ve kesinlikle oturumunuzu alın arkadaşlar. Buradan oturum aldığınızda çocuğunuzun geleceğini, ailenizin geleceğini garanti altına almış oluyorsunuz. Mesela şöyle bir durum da var. Mes- e, hani dedim ya arkadaşlar, şirketinizi açtıktan sonra oturuma başvurabiliyorsunuz diye. Mesela şu anda Sırbistan'a gelemiyorsunuz. Şunu yapabilirsiniz. Gelmeden pasaportunuzla biz şirketinizi açabiliyoruz arkadaşlar. Pasaportunuz, şirket isminiz, bir de şirket sektörünü söylerseniz ben burada şirketinizi açabiliyorum. Geldiğiniz anda da hemen oturuma başvurabilirsiniz, şirketiniz aktif olduğu için. Ve gelmeden şirketin aç, şirketi açmanız da şöyle önemli. Burada şirketiniz varsa, örnek veriyorum, şirketi açtırdınız, tamam mı? Şirketiniz burada aktif. Sabah e, kalktınız arkadaşlar, yarın sabah kalktınız, Türk vatandaşlarına vize gelmiş ya da Sırbistan Avrupa Birliği'ne girmiş. Örnek veriyorum. Sizin şirketiniz olduğu için burada kolaylıkla ülkeye girebiliyorsunuz. O yüzden gelmeden şirketinizi açmak da çok önemli. O yüzden Yine söylüyorum, burada tüm süreçte yardım isterseniz ben buradayım. Bilgi almak isterseniz ben buradayım. Elimden geldiğince bütün sorularınızı ivedilikle, samimiyetle cevaplıyorum. Aklınıza takılan soru olursa çekinmeyin, sorun arkadaşlar. Sonuçta e, biz birbirimize bir zincir olacağız. Birbirimize yararımız olacak. Buraya geldiğinizde burada bir sürü Türk kardeşimiz var. E, oturum için gelen bir sürü Türk kardeşlerimiz var. Hepsiyle muhabbet ettik, yardım ettik. Hepsi buradalar. Yani birçok Türk kardeşim burada bir circle oluşturduk kendimize. Safe circle oluşturduk. Yani güvenli bir daire oluşturduk. Ve birbirimize burada Allah izin verdiği sürece de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani yine söylüyorum, aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa tüm süreçte ben yardımcı olurum. Yani yine söylüyorum, maddi durumu iyi olan abilerime, kardeşlerime sesleniyorum. üç yıllık oturum olayını kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın abi. O yüzden hani yine söylüyorum, böyle bir fırsat varken değerlendirin. Şunu unutmayın hiçbir zaman arkadaşlar. Fırsatları değerlendirmezseniz geleceğin kaybedeni siz olacaksınız. Başkalarının hayatlarını yaşamak zorunda kalmayın arkadaşlar. Fırsatları değerlendirin ve kendi geleceğinizi bir yandan tutun abi. Anladınız mı? Hiç kimse size demeyecek, bak burası bir krallık, gel buranın da kralı sensin, burayı yönet demeyecek. Kendiniz başaracaksınız, kendiniz yapacaksınız, kendiniz uğraşacaksınız. Allah izin verirse de biz yardım ederiz isterseniz. Dediğim gibi tüm süreçte de yardım ederim. Aklınıza takılan soru olursa da sormaktan çekinmeyin. Sizlerden de ricam lütfen dostlarım ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Bakın burada yağmurun altında bir şeyler yapmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Buralarda sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Sizler de bu ücretsiz destekleri esirgemeyin. Beğenilerinizi, takiplerinizi lütfen eksik etmeyin. Ücretsiz destekte bulunan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse inşallah sonraki videolarda görüşürüz dostlarım. Hoşça kalın.